Zekat ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Zekat, ömürde yalnızca bir defa verilen bir bağıştır. Hayır, zekat her sene verilir ve senede bir kere verilir. Zekat, malın belli bir kısmının ihtiyaç sahiplerine verilmesidir. Doğru. Zekat sadece fakirlere değil, belirli kategorilerdeki insanlara verilmelidir. Bu da doğru. Belirli kategori derken Tevbe suresi 60. ayette geçen 8 grup insanı kastediyor burada. Bu nedenle doğru cevabımız fıtır sadakası veren kişinin bir günlük yemek masrafı kadar olmalıdır. Bu sadaka zekat alabilecek durumda olanlara verilmelidir. Fitre verirken akrabalarımıza, yakın komşularımıza ve ihtiyacı olduğunu bildiğimiz kimselere öncelik verilebilir. Buna göre fıtır sadakasının miktarı ülkemizde hangi kurum tarafından belirlenmektedir? Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından her sene fitre miktarı belirlenmektedir arkadaşlar. Bu metinde kınanan hususa sahip olanlar iman bakımından hangi sınıfa girer? Bir kimse ibadetlerini sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapmalıdır. Şayet bir kimse insanlara gösteriş olsun diye bu ibadetleri yaparsa riya yapmış olur. Oysa Allah riyayı sevmez. Riya maksadıyla yapılan ibadetleri de kabul etmez. İşte Maun suresinde namazı gösteriş için kılanların bu ibadetin sorumluluğundan habersiz oldukları bize haber verilmekte ve takındıkları tutum kınanmaktadır. Burada insanlara gösteriş olsun diye bir şeyler yapmaktan bahsediyor. İnanmadığı halde inanmış gibi davranmaktan bahsediyor. Şıklarımıza bakalım. Mümin, iman eden demektir. Metinde iman etmekle ilgili bir şeyden bahsetmediği için D şıkkını eliyoruz. Müşrik, şirk koşan, yani Allah'la birlikte başka tanrılara da tapan anlamına geliyor. Metinde başka tanrılara tapmaktan da bahsetmiyor. Bu nedenle B şıkkını da eliyoruz. Kafir, küfür işleyen yani inkar eden demek. Burada Allah'ın varlığını veya yokluğunu tartışmıyor. Bu nedenle bir inkar söz konusu değil. C şıkkını da eliyoruz. Münafık. Münafık ise iki yüzlü anlamına gelir. Yani kişinin dışarıdan Müslüman gibi görünüp aslında Müslüman olmaması veya kişinin ibadet ederken diğerleri görsün diye ibadet etmesi ama içeride Allah rızası olmayışı. Bunlara sahip kişilere münafık diyoruz. Bu nedenle doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Zekat, infak ve sadaka gibi ibadetler insanların hayatını birçok açıdan etkiler. Bu etkiler hem bireysel hem de toplumsal faydalar sağlar. Aşağıdakilerden hangisi bu ibadetlerin bireysel faydalarından biri değildir? Bireysel faydası değilse bize toplumsal faydayı soruyordur arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. Bireyde paylaşma ve yardımlaşma bilinci oluşturur. Burada bireysel bir faydadan bahsettiği için D şıkkını eliyoruz.
Müslümanları bencillik gibi duygulardan kurtarır diyor. Bencillik gibi duygulardan kurtulmak da yine bireysel bir faydadır. Bu nedenle C şıkkını da eliyoruz. Bireyin sosyal çevresiyle kaynaşmasını sağlar. Burada da yine bireye olan katkısından bahsettiği için B şıkkını eliyoruz. Ama toplumsal refahı ve dayanışmayı arttırır diyor. Burada topluma olan faydasından bahsettiği için doğru cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Hz. Osman'ın bu davranışı yardımlaşma ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Metinin genel anlam itibariyle Hz. Osman'ın Müslümanların su sıkıntısı çektiği bir dönemde bir su kuyusunu satın aldığını ve bunu Müslümanlara ücretsiz bir şekilde hibe ettiğinden bahsediyor. Şıklarımıza bakıyoruz. Öşür nedir? Toprak ürünlerinden alınan zekattır. Ama bir su kuyusu almak zekat grubuna girmez. Toprak ürünüyle de alakası yoktur. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. Zekat olamaz demiştik. Su kuyusu almak bir zekat çeşidi değildir. Bu nedenle B şıkkını da eliyoruz. Fıtır sadakası neydi? Ramazan ayında nisap miktarına ulaşmış Müslümanların diğer insanlara yardım ettiği bir sadaka çeşidiydi. Bunu da eliyoruz. Sadakayı cariye. Sadakayı cariye neydi? Üç şekilde sadakayı cariye oluyordu. Hayırlı evlat, ilime bilime faydalı bir icat buluş yapmak ve insanların yararına ücretsiz bir hayır işi yapmak. Yol, cami, çeşme, köprü veya su kuyusu gibi. Hazreti Osman'ın da bu davranışı sadakayı cariye grubuna giriyor. Bu nedenle cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Tabloda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Tabloda zekat verilen mallar ve oranları verilmiş. Bizden madenlerin zekat oranını bulmamızı istiyor. Şıklara baktık. 1 bölü 10 ve 1 bölü 20 neydi? Tarım ürünlerinden alınan zekattı. 1 bölü 10 masraf yapılmayan tarım ürünleri. 1 bölü 20 ise herhangi bir sulama, gübreleme gibi masraf varsa verilmesi gereken zekat oranıydı. 1 bölü 30 ise nedir? Büyükbaş hayvanın zekat oranıydı arkadaşlar. Geriye ne kalıyor? C seçeneği kalıyor. Demek ki madenlerin zekat oranı 1 bölü 5'tir. Buna göre Kübra öğretmenin anlattığı kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kübra öğretmen sınıfta zekat ve sadaka ibadeti konusunu işlemektedir. Konuyla ilgili bir kavramı anlatırken öğrencilerinden Talha söz alarak şunları söyledi. Hocam, bizim 10 dönümlük çay arazimiz var. Bu araziden elde ettiğimiz ürünün bir bölümünü fakirlere vermek zorunda mıyız? Kübra öğretmen, evet, sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa 10'da 1, varsa 20'de 1 oranında fakirlere dağıtmak zorundasınız diyerek soruyu cevapladı.
Burada Kübra öğretmenin bahsettiği yardım çeşidi nedir? Toprak ürünlerinden alınan zekattır arkadaşlar. Şıklarımıza bakıyoruz. Sadaka-i cariye neydi? Kişinin ölümünden sonra bile ona sevap kazandıracak kalıcı hayır işleriydi. Bu nedenle D şıkkını eliyoruz. Fidye, Ramazan ayında oruç tutamayan insanların tutamadıkları gün sayısınca ödedikleri paraydı. Bu nedenle B şıkkını da eliyoruz. Fıtır sadakası, Ramazan ayına ulaşmanın şükrünü eda etmek için nisap miktarı malı olan her Müslümanın vermesi vacip olan bir sadaka çeşidiydi. Bunu da eliyoruz. Öşür neydi? Öşür toprak ürünlerinden alınan zekattı. Bu nedenle Kübra öğretmenin bahsettiği şey öşür oluyor arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız A şıkkıdır. Sadaka, Allah rızası için yapılan her türlü güzel iş ve davranışlardır. Sadakada miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Maddi olarak verilebileceği gibi bazı güzel davranışlarla da sadaka ibadeti yerine getirilebilir. Buna göre hangileri maddi sadaka türüne girer? İnsanlara gülümsemek manevi sadaka türüne girdiği için olmaz. Yoksulları doyurmak maddiyatla ilgilidir. İnsanları maddi bir şeyle, yemekle doyurduğumuz için maddi sadaka türüne girer. Güzel söz söylemek ise manevi bir sadakadır. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda bir öğrencinin doğru yanlış sorularına verdiği cevaplar verilmiştir. Bu öğrencilerin verdiği doğru cevaplar için 10 puan, yanlış cevaplar için 5 puan belirlendiğine göre öğrenci toplamda kaç puan almıştır? Bu tarz sorularda kendi cevaplarımızı yanına yazarsak sonucu bulmamız daha sağlıklı olur. Bu nedenle başlıyoruz. Topraktan alınan zekata öşür denir. Doğru. Zekat hicretin 5. yılında farz kılınmıştır. Yanlış, 2. yılında farz kılınmıştır. Nisap dinen zenginlik ölçütüdür. Doğru. Zekatın kimlere verileceği insanlar tarafından belirlenmiştir. Yanlış. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bize zekatı kimlere vereceğimizi belirtmiştir. Şimdi bakıyoruz cevaplara. Doğruya doğru demiş, 10 puan almış. Yanlışa yanlış demiş, 10 puan daha aldı, 20 puan. Doğruya yanlış demiş, 5 puanı gitti. Yanlışa doğru demiş, 5 puanı daha gitti. Bu nedenle bu öğrencinin toplam aldığı puan 10 puandır. Bu nedenle doğru.
Bu metinde bahsedilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? İslam'da kişinin malından veya sahip olduğu diğer değerli şeylerden Allah rızası için harcaması anlamına gelir. Yalnızca sorunlu ibadetlerle sınırlı olmayıp gönüllü olarak yapılan her türlü hayır işini de kapsar. Bu ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, toplumda dayanışmayı arttırmak ve Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan bir eylemdir. Kur'an-ı Kerim'de hayır, ancak sizin malınızdan Allah yolunda verdiğiniz şeylerle olur. Sizin malınızdan verdiğiniz her şey Allah katında size kat kat fazlasıyla döner. Şıklarımıza bakıyoruz. Zekat. Zekat neydi? Senede bir kere vermemiz farz olan ibadetti. Ama metinde farzdan veya zorunluluktan bahsetmediği için A seçeneğini eliyoruz. Sadaka-i cariye neydi? Kişi öldükten sonra bile sevap kazandırmaya devam eden şeylerdi. Hayırlı evlat, ilme bilime faydalı bir şey ve insanların yararına kullanabileceği ücretsiz yol, cami, çeşme, köprü gibi hayırlar. Fıtır sadakası neydi? Ramazan ayında nisap miktarına ulaşmış her Müslümanın vermesi vacip olan sadakaydı. Ramazanla ilgili bir şeyden de burada bahsetmediği için D seçeneğini de eliyoruz. Peki infak nedir? İnfak kişinin malını Allah rızası için herhangi bir şekilde harcamasıdır. Zekat, sadaka, fitre, fidye bunların hepsi infak grubuna girer. Bu nedenle doğru seçeneğimiz B şıkkıdır arkadaşlar.